Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda farmımıza Bayel'de başlıyoruz. Umarım güzel bir farm olur bizim için. Önceki bölümümüzde biliyorsunuz bir saat Bayel dönmüştük ama maalesef ki hiçbir şey atmamıştı. Bu sefer birazcık daha uzun dönmeye çalışacağız. Duruma göre bakacağız artık. Biz başlayalım. Herhangi bir drop düşerse zaten tekrardan kayıt açarım. Bayel farmımızı bitirdik arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk saat falan, belki de iki saat, bilemiyorum şu an. Bir farm attık. Sadece bir tane hatred aldık. Başka da herhangi bir şey yok. Şimdi pumpkin açtılar. Bir oraya gideceğiz. Biliyorsunuz önceki bölümde bir saatte kırk beşe mi almıştık? O yüzden şimdi tekrar deneyeceğiz. Gerçi P K saati ama bilmiyorum. Elimizden geleni bir yapalım. Bayel'de dediğim gibi sadece bir tane hatred aldık. Ama yok ya, slot hem çok pot harcıyor hem de ne bileyim eksi altı atıyor ama bize atmadı bugün. Bilmiyorum. İlerleyen günlerde yine Bayel slotunu deneriz. Şimdi pumpkin kasmaya gidiyoruz. Arkadaşlar toplamda elli beş tane pumpkin kastık. Şimdi hemen bunu vereceğim. Yine kasmaya devam edeceğiz ama şu anda bir buçuk M pumpkinler. Hemen satılsın istiyorum. Eşime vereyim, o satar. Pazar çarları var biliyorsunuz. Onlar satılırsa güzel olur. Yaklaşık kaç saat oldu hemen bir bakalım. bir saat kırk dakika olmuş. Ama şu an hani P K saati olduğu için bayağı bir zorlanıyoruz. Sürekli tohumuna düşüp duruyoruz. Yapacak bir şey yok ona da. Inferno'ya kadar burada duracağız. Durabilirsek tabii ki, o da var. Inferno'ya girdik arkadaşlar. Şöyle üzerimde ekstra on yedi tane daha oldu. Toplamda yetmiş iki tane pumpkin kastık. Çıkışta yine kasar mıyız bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Bu arada full okçu parti şu anda. Son boss'a doğru ilerliyoruz. Bence gayet hızlı bir şekilde kestik mobları. Gelmişler mi hemen bakalım. Gelmişler ya, yüzde otuz yedi. Hadi bakalım. Bir şeyler yapacağız. Şimdi şöyle bir direkt bir alanla başlayacağım ben şuraya. Şu an öndeyiz arkadaşlar. Bizimkiler bayağı bir üstlerine gidiyor adamların. Sen mi kaldın? Bir tek kişi kaldı. Onu da alalım şöyle. Güzel. Ama şu efekt olmasa çok iyi olur ya. Bakın falan çok göz alıyor. Bunu umarım güncellemede falan düzeltirler. Son üç tane kilimiz kaldı. iki kaldı. Hadi arkadaşlar. Önde kalan gidiyor vallahi. Şeye düştük, mantara düştük. Şöyle. Sen kaldın önde. Güzel. Son kili de ben almış oldum. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Güzeldi. Arkadaşlar şöyle üzerimde hemen göstereyim. Ticareti kabul edeceğim. otuz iki tane oldu. Hemen bunu veriyorum. Öncekiler satılmış. O yüzden bunları da verelim. Bunlar da satılsın. elli beş taneydi. otuz iki ekleyin kaç oluyor? Toplamda seksen yedi tane kasmışız.
Şimdi Klan Zindan var. Bir ona gireceğiz. Daha sonrasında tekrardan Pumpkin kasmaya devam edeceğiz. Boss ölmek üzere. Bakalım bir şey geliyor mu? Hemen şunu canı dolmadan bir indirebilirsek güzel olur. Daha doğru düzgün item de alan olmadı şeyden. Klan zindanından. Umarım bize atar diyelim. Hadi bakalım. Dolmasın artık canı, yeter. Kaç turdur doluyor. Geldi mi? Hatred'da Golden Bar geldi ya. Neyse. Herkesin eline koluna sağlık. Arkadaşlar Pumpkin bitti artık. Şöyle önceki kastıklarımızın payı gelecek. Şöyle hemen bir ticarete atalım. Kaç em geliyor hemen bir bakalım. Bu son turda da yirmi tane kastık. yetmiş beş em geldi. Güzel. İlk turda elli beş kastık. Ee, daha sonrasında otuz yedi. Şimdi de üzerimizde yirmi tane var işte. yüz on iki mi yapıyor? yüz on mu yapıyor? Öyle bir şey yapıyor. Valla iki saat veya iki buçuk saat içinde yüz on tane kasmışız. Gayet güzel. yetmiş beş em para geldi oradan. yirmi tane de bunu biz koyarız pazara. Buradan da on beş em falan gelir herhalde tahminimce. Gayet güzel kastık valla. Bayel'de kasamadığımızı Pumpkin'den kastık. Mükemmel oldu. Şimdi birazcık mola vereyim. Daha sonrasında neler yapacağız bir bakalım. Hard Kalebe girdik. Şöyle son boss'tayız. Önceki boss'lardan bir tane Art Sword attı. Umarım son boss'ta da güzel bir şey atar. Hadi bakalım. Hemen bakalım. Geldim bir şey. Skill book attı. Neyse yine hiç yoktan iyidir. Boş geçmedi. Güzel. Black Mummy'ye geldim arkadaşlar. Bu slotu boş buldum. Üzerimde bir M varmış. Bunu bankaya atarız daha sonrasında. Burada başlayalım bakalım. Saatimiz şu an on ikiyi kırk beş geçiyor diyelim. Bir saat burada dururuz. İlk yarım saatimizi Black Mummy'de tamamladık. Daha sonrasında slotu elimizden aldılar arkadaşlar. Yani karşı taraftan adamlar geldi o yüzden. Şimdi Diviner'a geldim. Bu arada Black Mummy'den şöyle üç tane Epic Upgrade Scroll düştü. yedi tane Atak Scroll düştü. altı tane de Defense Scroll düştü. Yarım saat içinde. üç tane Epic Upgrade Scroll gayet güzel. Şaşırttı yani beni. Şimdi de kalan yarım saati artık Diviner'da tamamlarız. Bir saatimiz doldu arkadaşlar. Şöyle hemen son gelen çöpleri de satalım. Çöplerden kaç K gelecek? beş yüz K geldi. Önceki turdan da dokuz yüz K gelmişti. Üzerimde şu an üç buçuk M paramız var. Coins ve çöplerden geldi bunlar. dört tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. üç tanesi Black Mummy'den geldi. Bir tanesi de Diviner'dan geldi. on iki tane Basic Attack Scroll, on iki tane de Defense Scroll'umuz var. Vallahi güzeldi. Aslında çöpü bir tık az attı. Çünkü Epic Upgrade Scroll'ları çok attı Black Mummy'deyken. Diviner'da normal attı çöpü. Güzel yani, idare eder. Ama dört tane Epic Upgrade Scroll gelmesi gerçekten mükemmel oldu. Zaten Diviner'da çok fazla duramadım. Sürekli asaslar gelip duruyor. O yüzden artık oralara gitmeyiz. Şimdi birazcık mola vereceğim. Daha sonrasında farklı bir slot buluruz. C F gelmiş. Hemen tıkladım. Girdik arkadaşlar. iki tane Priest'imiz var. Geri kalan okçu. Hemen şöyle S C'lerimizi basalım.
Bakalım karşısı nasıl? Umarım kazanabiliriz. Bir gidelim bakalım hemen. Karşıda bir tane Priest var gördüğüm kadarıyla. Bizim Priest'lerden birini aldılar. Şu an öndeler. Bizim Priest'in biri zaten şey takılıyor. B P olarak takılıyor. Biz de şunların Priest'ini bir alırsak eğer güzel olur. Bak şu arkadaş S C bile basmamış herhalde. Kendi A C'sini basıyor. Şöyle şuraya bir alan atalım. Yok abi ya, aldılar şeyi. Bizim Monu'yu aldı adamlar. Bizimkiler hiç uzaktan sıkıyor. Üçlü beşli girinsene adamlara. Yok arkadaşlar, maalesef ki yenildik. O kadar dedim Priest oynayın diye ama yok. Bazıları içimizden zaten S C'ye basmamıştı. D B'miz yoktu. Sağlık olsun. Vallahi bir tane Epic Upgrade Scroll daha kıtladık arkadaşlar. Necromancer slotundan. Ama adamlar dönmüyor, slotun başında bekliyor ya. Gitmiyorlar da başından. Hem dönmüyorlar hem gitmiyorlar. Anlamadım niye öyle yapıyorlar. Neyse birkaç tur daha deneyeyim. Normalde boş ama işte slotun başından gitmiyorlar. Bakalım birazcık daha deneyelim. Tam bir saat olmadı ama yaklaşık kırk kırk beş dakikadan beri falan Necro'yu dönmeye çalışıyorum. Daha sonrasında onların Draha'ya falan gittim. İki tane sadece Epic Upgrade Scroll var. Ee, bir eme yakında çöplerden ve coins'ten geldi. Şimdi tekrardan Draha'ya gideceğim. Orada bir tane mage vardı, onu kesmiştim. <laughs> Şimdi tekrar bir deneyelim bakalım. Asas geldi kesti beni. Bir saatimiz daha doldu arkadaşlar. Şöyle hemen son gelen çöpleri de sizlerle birlikte satalım. Bakalım kaç em gelecek. altı yüz doksan K geldi. Güzel. Bu arada Draha'da duramadım. Tekrardan bizim Diviner'a geldim. Bir tane Unique Upgrade Scroll geldi oradan. on iki tane vardı üzerimde biliyorsunuz. Defans Scroll ve Atak Scroll. on beşe yükseldi Atak Scroll. Defans Scroll da on dokuz M'e yükseldi. Üzerimdeki paramız da yedi M'e yükselmiş bulundu. Vallahi ne K S'si bitiyor, ne asasların P K'sı bitiyor, slot basmaları bitiyor. Bayağı bir sıkıntı. Bir de şunu fark ettim. Mesela bana vurmayan yılan bin yaşasın diyor herkes. Mesela K S'leştiğimiz kişiler, ne bileyim ben orada bana vuruyor adam mesela. Gelip de ona vurmuyor. Ben öyleyim ki kendi orada farm atabilsin aklınca. Sanki kendisini kesmeyecek. Yani bu tarz şeyler çok fazla oluyor. Neyse, bugünlük farmımız bu kadardı. Yine de bayağı bir para kastık, gerçekten güzel oldu. Şimdi bir solo zindanlara gireceğim. Uzun zamandır girmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Belki skill book falan atar. Biliyorsunuz bizim daha şey skillimiz açık değil. Bu Astral Shot skillimiz açık değil, seksen skilli. Buna kaç tane skill book istiyor? yirmi tane skill book istiyor. Benim bankamda on beş tane olması lazım. otuz M'de para istiyor. Şu Vixen'i bir alalım. Daha sonrasında Astral Shot skillini açarız. Hem o sırada skill book'umuz birikmiş olur. Darkness'a girdim. Darkness'tan bir şey alamadık. Ama şöyle Swanland'dan bir tane Relic Upgrade Scroll düştü. Bir tane de skill book düştü. Güzel oldu. Şimdi bir bankamızdaki paraya bakalım. Vixen alabiliyor muyuz? Ona göre bir pazara gidelim. R sekiz Vixen'imizi bulduk. Şöyle on iki G B bankamızda para vardı. Hemen bunu alıyorum üzerime.
Tamamdır. Bir de elimizdeki artı yedi Vixen'i vereceğiz arkadaşlar. Vixen artı yedi ve on iki G B'yi veriyorum. Vallahi Vixen'in piyasası bayağı bir yükselmiş ya. Artı sekiz Vixen rünsüz, tamam. Bize hayırlı olsun. Sonunda itemimizi yapabildik. Şimdi sıra artık takılarımızda. Zaten biliyorsunuz Heavy Plate setimiz artı sekiz. Sıra takılara geçebiliriz. Hayırlı olsun. Hemen şöyle bir adrenalinimizi basalım. Atağımız kaça yükseldi bir ona bakalım. iki bin üç yüz sekize yükseldi. Güzel. Takılarla birlikte A P'miz de zaten artacak. Yavaş yavaş her şey. Tekrardan hanemize hayırlı olsun. Çekilişimize geldik arkadaşlar. Önceki videomuza kırk iki tane yorum varmış. Hemen çekilişimizi başlat diyelim. Bakalım kim kazanacak. Yine Coolsville kazandı. Ama bu arkadaşımız önceki videoda kazandığı için yedek kazanana verelim diye düşünüyorum. Furkan Yılmaz. Furkan arkadaşımız bana YouTube'dan yorum olarak Twitch adını yazarsa oradan cash kodunu gönderebilirim. İşte bu yüzden yedek kazanan yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yani haksızlık olur. Şimdi Coolsville arkadaşımıza bir öncekinde cash kodunu vermiştik. O yüzden Furkan arkadaşımıza verelim. Bu bölümlük de bu kadardı diyelim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.